Selamlar değerli dostlar. Tıkla gelsin de hesabımızı nasıl silebiliriz? Bunu göstereceğim. Şu anda ana sayfada sağ üstteki profile tıkladığımızda burada hesabım kısmına geliyoruz ve buradan ayarlarımı seçeceğiz. Daha sonra buradayken en altta hesabını sil kısmı yer alıyor. Bu kısma tıkladığımda ise hesabını e, silme kısmında vazgeç ve devam et kısmı yer alıyor. Burada sizler hesabınızı silmek istediğinizde devam et kısmıyla beraber tıkla gelsin hesabınızı bu şekilde silebiliyorsunuz, silmiş oluyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.